Rantınız batsın, barikatlar açılsın.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ
Sağ olun.
Mehmet Bey, Mehmet Bey, bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İşte çekiyoruz. <laughs>
Buranın hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sen söyle düşünceni.
Benim düşüncem bu çağ dışı, bu rant elde etmek için yapılan bir şeydir. Bu yıkılması gerekir.
Yıkılması gerekir diyorsun yani.
Bir an evvel yıkılması gerekir. Bunu utanç verici olarak kabul ediyoruz. Bu millete görülen reva. Allah aşkına şurada çıkayım ya. Böyle ben çıkıyorum ya. 50 yaşındayım bak. Böyle tekneme gireceğim bakın. Şimdi tekneme böyle giriyorum ben ya. Böyle bir mantık var mı ya?
Evet.
Şerefsizin evladı. Verin paramı lan, ben gideceğim.
Müşteri nereden giriyor?
Bırakacağım lan. Tekneyi satın. Vallahi satacağım ya. Verin paramı gideceğim.
Müşteri nereden giriyor?
Müşteri nereden geliyor? Müşteri ta 100 metre ileriden geliyor.
Evet.
Böyle bir şey olamaz ya. Utanç verici bir şey ya. Şöyle müşteriyi sokacaksın içeriye. Öyle müşteri girer mi buraya?
Girmez.
100 metre, ondan sonra 100 metre yürüt müşteri. Ya buradan sokacaksın.
Mehmet abi dedi şov yapıyor, ağzının payını verdim ona.
He?
Şov yapıyor dedi, ağzının payını verdim ona.